Atan bir gün atamazsa, tutan da bir gün tutamazsa ki olacak. O zaman ne olacak sen? Çünkü Icardi atıyor, Muslera tutuyor, tamam da nereye kadar?
E ben de buradayım diye başka diyen bir oyuncu yok ki.
Evet.
Yani ben de bu takımda varım. Ben de benim de golcü kimliğim var. İşte ben de tehlikeli olabiliyorum. Öyle bir oyuncu göremedim şimdiye kadar.
Diyelim Mitso gitti, Oliveira gitti ya da Berkan'a teklif geldi gitti. Örnek veriyorum. E, yedekte bu sefer yani as oyuncularınız çok iyi olacak ama yedekte kim bekleyecek?
Ya işte bu tip maçlarda, daha doğrusu baskı yediğin maçlarda beklerde ne kadar defans önemli olduğunu da gördük burada.
Hı hı. Hep konuştuğumuz konu bu.
Yani evet, yani Boey de Angelino da bence defansif görevlerini iyi yaptılar.
Markaj'a hoş geldiniz. Ümit Davala ile beraber Galatasaray'ın maçını ve Şampiyonlar Ligi ihtimallerini konuşacağız. Molde'yi geçti Galatasaray ve tarihinde on yedinci kez Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Evren.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim. Biraz sancılı bir maçtı. Gergin bir maçtı. Zor da geçti. Aslında sen serinin başında tahminlerinde zor geçeceğini söylemiştin. Nasıl izledin maçı? Nasıl yorumlamak lazım? Önce kısa bir değerlendirme alalım.
Vallahi kabusa dönüşüyordu maç, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Esasında çok iyi başladık. altıncı dakikada golü bulduk. Normalde yaslanıp maçı seyretmen gerekiyor ama üç e, tane bölüm var maçta. İşte ilk yirmi beş otuz dakika orada Molde bayağı bir baskı kurdu. Yine pozisyona girdi.
Hı hı.
Cesur oynayan bir Molde var. Bu da futbol severler için güzel bir şey. Ben yani keyif alıyorum böyle takımlardan. Korkusuz oynayan, cesur oynayan, hiçbir şeyi kaybet...
Ne oynadığını bilen bir de.
Ne oynadığını aynen, yani hücumu seven bir defa bir Molde var karşında.
Bil- biliyorlar ne oynadıklarını. Hı hı.
İlk işte altıncı dakikada golü buluyorsun. Ondan sonra çok rahat geçmesi gereken bir maç olması gerekiyor ama kendin davetiye çıkarıyorsun. Yani bir sıfırı e, bulduktan sonra ister istemez Molde de evet ilk on beş yirmi dakika belki biraz baskılı oynadı. İleride pres yaptı. Pozisyon bulmaya çalıştı ama ondan sonra onlar da biraz geriye çekildiler. O sırada işte sen ağırlığını koyman gerekiyor ama sürekli hep yan pas, geri pas, kaleye düşünmeyen bir Galatasaray vardı.
Hı hı.
Bu da hep tehlikeli çünkü e, bir bir yakaladığın zaman Molde olarak e, bir gol daha seni uzatmaya götürüyor. Yani o bir gol her şeyi alt üst edebilir. Onda zaten yaşadık.
Tabii.
bir bir oldu. seksende bir daha attılar. Allah'tan offside. iki bir olacaktı orada. Ondan sonra çok daha farklı bir oyun sergilenecekti sahada ama Galatasaray ne, nasıl söyleyeyim? Biraz şansla e, maalesef.
Free kick gollerini kastediyorsun sanırım.
Frikik gol, onlar kırılma anları.
Oliveira ve Angelino'nun golleri kopya gibi.
Oliveira aynen öyle. Onlar kırılma anları. Çünkü evet golden sonra bir beş dakika daha vardı. O da beş dakikada neler olur neler olmaz onu bilemezsin.
Hı hı.
Ama kolay kazanacağın bir maçı sen zora soktun. Bir tedirginlik var, bir e, korku var takımın üstünde. Onu çözmüş değilim. E, sonuçta evet Molde ilk on on beş dakika dediğim gibi belki biraz baskı yaptı, pres yaptı ama onlar da on iki dereceden geliyorlar. Burada e, otuz dereceye işte nemli ort.
Evet, hep bizim kuzeye gittiğimizde handikaptan bahsediliyor. Adamlar yani hem suni çimde oynuyorlar.
Adamlar da handikap yaşadı burada.
Tabii.
Evet yani suni çim değil, saha ve seyirci avantajları yok.
Hı hı.
Ali Sami Yen'de elli bin kişi stadı doldurmuş. Hani taraftar da uyudu belirli bir noktadan sonra.
Gol biraz her şeyi sindirdi gibi.
Bir birden sonra taraftar da sustu.
Ya hem bir bir hem bir sıfır iken de mesela oyun çok durdu. O çarpışma sahnesi oldu orada, o pozisyon oldu.
Evet. O, ondan sonra zaten oyun biraz durdu.
Çok durdu.
Evet.
Ya taraftar da biraz izlemeye geçti maçı.
Aynen.
Yani normalde bir sıfırdan sonra biraz taraftarın da etkisi azaldı. Maçtan önce konuştuğumuzda kadroları öğrenmeden biraz önce üçlü oynar mı oynamaz mı diye bir fikir alışverişi yapmıştık. Sen şey dedin hocam, ben dörtlü çıkacağını düşünüyorum demiştin. Çünkü Okan Hoca maçtan önceki basın toplantısında üçlü çıkabileceğini söylemişti. Buradan iki sorum var. Birincisi dörtlü çıkmasını nasıl değerlendiriyorsun? Neden üçlü çıkmamış olabilir? İkincisi de Molde maçında ilk maçta ve ikinci maçta hep oyun planını Galatasaray değiştirmek zorunda kaldı. Üçlüye döndü. Dörtlü başladı, üçlü bitirdi. Yani Molde Galatasaray'ın bir senedir, bir buçuk senedir olan planını değiştirtti mecburen. Çok iyi oynayarak, baskın oynayarak. Bunu neye bağlıyorsun? Niye dörtlü çıktı, niye değişti?
E işte biraz dediğim gibi o korku var hala üzerimizde. Gol yeme korkusu.
Hı hı.
Ee, sen oyunu domine etmezsen, sen ağırlığını koymazsan her zaman zor durumda düşersin. Bu e, kime karşı oynarsan oyna fark etmez.
Hı.
Molde olur, e, farklı bir takım olur. E, bunu Zalgiris maçına da gördük ikinci maçta.
Tabii çok pozisyon verildi.
Çok pozisyon verdik. Bir, e, bir sıfırdan sonra bir skoru korumaya gittik. Yani ikiyi bulmaya gitmedik. Bu maçta da aynı şekilde bir sıfır öne geçtik. ikiyi bulmaya gitmedik. Dolayısıyla böyle yaptığın zaman da tabii ki rakibi de üstüne çekiyorsun. Üstüne çektiğin zaman da da boşluklar vermeye başlıyorsun.
Hı hı.
Pozisyon vermeye başlıyorsun. Bunu ancak işte üçlü yaparsan, işte savunmayı daha doğrusu beşli yaparsan ancak bir şekilde çare bulabiliyorsun.
Hı.
Ama Galatasaray'ın oyunu bu değil. Ben onu söyleyeyim. Üçlü Şampiyonlar Ligi'nde belki onu düşünebilirsin ama şu ana kadar dörtlü oynadığın bir ön elemeyi sen son maçta üçlüye baştan çeviremezsin. Çünkü işler ters gittiğinde de bunun e, sorusunu sorarlar sana.
Tabii. E, tabii çok kritik maçtı. Sizin dönemde şeyi hatırlıyorum hocam. Paris Saint-Germain maçı. Donk göbekte Luyindama, e, Marcao değil mi? Üçlü çıkılmıştı İstanbul'daki Paris Saint-Germain maçına.
Evet.
Luyindama gerçekten çok iyi oynamıştı o maç.
Ya onu çok değiştirebiliyorsun. Oyun içerisinde sen e, iki stoperden çıktığın zaman, yani dörtlü çıktığın zaman bile orta sahadan biri geldiği zaman rakip ataklarında gene üçlü savunma yapıyorsun bir şekilde.
Hı hı. Yani normalde Torreira yapardı onu.
Ama Torreira da yapardı. İşte bizde e, Melo yapardı mesela bunu.
Kerem bu maçta biraz çok yaptı. Tabii.
Yani o üçlüyü gene sağlıyorsun bir şekilde. Yani ataktayken dörtlü oluyorsun, e, top rakibindeyken beşli gibi duruyorsun.
Dörtlü, top rakipteyken beşli gibi. Bireysel performanslara geçelim hocam. Kerem Demirbay biraz altı numara gibi oynadı zaman zaman. Torreira'yı biraz sekiz gibi de gördük bazı. Normalde Torreira ilk topu alır. Kerem Demirbay çok rakip kaleden uzak. Hatta iki stoperin arasına girdiği de oldu oyun kurma anlamında. E önce Kerem Demirbay'la başlayalım. Çünkü iyi oynadı diyenler var, çok kötü oynadı diyenler var, sahada bulamadık diyenler var. Sosyal medyaya baktığımızda Kerem'le ilgili bir kafa karışıklığı var. Orta sahada o ikiliyi nasıl buldun? Oliveira oynamadı. Gitme ihtimali de konuşuluyor. E Kerem Demirbay'ı nasıl buldun? Onunla başlayalım.
Şöyle söyleyeyim, önce bir Kerem'le başlaması, Mertens'i kesmemesi ikisine bir mesajdır.
Hı hı.
Yani sizin yeriniz burada garanti değil. Ayağınızı denk alın. Ee, Oliveira bazen açıklamaları vardı işte benim yerime oyuncu mu bakılıyor acaba? Yani ben yedek oturacak bir oyuncu değilim diye ama yedek oturuyorsun, görüyorsun.
Hı.
Dolayısıyla ben şöyle düşünüyorum orta sahaya. Sen Torreira'yı koy, etrafına kimi koyarsan koy fark etmez. Çünkü hiç kimse şu anda birbirinden üstün değil. Mertens'i dahil buna. Yani kim oynarsa oynasın şu anda birbirinden farkı olmayan bir orta saha var. Yani fark yaratan bir orta saha yok. Dolayısıyla e, Kerem oynamış. Kerem evet yani çok Bundesliga e, tecrübesi var. Bu maçlar için alındın sen.
Artık yavaş yavaş da başlaman gerekiyor. Yani orta sahada ağırlığını koyman gerekiyor ama maalesef öyle değil şu anda.
Hı hı.
Ya tüm takımda bir tedirginlik var. Onu şu anda Okan Hoca da çözmüş değil ama e, bu şekilde devam edemez.
Ya bu sadece fiziksel eksiklik değil bence hocam ya. Çünkü takım bayağı, hani herkes şunu diyor ya, fiziksel olarak Molde çok maç oynadı.
Şu şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda en hazır oyuncu kim olarak gözüküyor yabancı gelenlerden? Angelino değil mi?
Hı hı.
En çok maç oynayan o sol bekte ama benim beklediğim Angelino hala değil. O da çok daha üstüne koyması gerekiyor. Kendine gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Kendini bulması gerekiyor daha doğrusu. Diğerleri de Tete'ye bakıyorum. İlk dakikada dedim acaba Yunus geri mi geldi? Yoksa transfer olmadı mı diye. Kafası neydi? Üç kişinin arasına daldı.
Şöyle kafayı kaldırıp bir görmesi lazım.
Dedim ya <laughs> yani e, Tete böyle başlayacaksa yani evet yenisin takımda bir şekilde kendini göstermen gerekiyor ama bu şekilde değil. Top kayıpları zaten yine çok çok e, had safhadaydı. Çok top kaybettik.
Hı hı.
İşte Kerem'den, Mertens olsun, Tete olsun.
Aktürkoğlu da çok top kaybetti.
Evet yani Kerem Aktürkoğlu'ndan bahsediyorum zaten.
Yani iki kere.
İkisi de öyle.
Hı hı.
Yani bu şekilde e, Molde bile rahat bir şekilde kalene gelebiliyorsa Şampiyonlar Ligi'nde ben bunu düşünmek istemiyorum. Bunlar en hızlı bir şekilde bertaraf edilmesi gerekiyor. Çünkü bu şekilde ne ligde oynayabilirsin ne Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilirsin. Torreira bu işin içinde şu anda altı numara olarak bence bir numara. Ona bir şey olursa veya işte ileride Icardi'ye bir şey olursa bu takımın vay haline diyorum ben.
Hocam az solistleri sona sakladım performans olarak. Tabii diğer oyunculardan da bahsederiz ama atanla tutan diyoruz ya. Atan bir gün atamazsa, tutan da bir gün tutamazsa ki olacak. O zaman ne olacak sen? Çünkü Icardi atıyor, Muslera tutuyor, tamam da nereye kadar?
E ben de buradayım diye başka diyen bir oyuncu yok ki.
Evet.
Yani ben de bu takımda varım. Ben de benim de golcü kimliğim var. İşte ben de tehlikeli olabiliyorum. Öyle bir oyuncu göremedim şimdiye kadar. Ne Kerem olsun ne Mertens olsun. Tete yeni başladı daha.
Hı hı.
Ondan da çok fazla beklenti içerisinde olmak belki doğru değil. Ama o da yavaş yavaş gelmesi gerekiyor. Bir Zaha gelecek daha buraya. Bir Ziyech gelecek.
Ziyech var.
Dolayısıyla e, Angelino'nun bu sıkıntıları çektiğini biz diğerlerinde daha görmedik. Belki onlar da aynı sıkıntıyı çekecektir. Adaptasyon süresi bazılarında iki hafta, üç haftadır. Bazılarında iki ay, üç aydır. Bunu defalarca da gördük, konuştuk da burada. Dolayısıyla o durumu bir an önce netleştirmek gerekiyor. Yani doğru yerde ve doğru bir oyunla yeni gelen oyuncular bu takıma katkı sağlaması gerekiyor. Yani oldu, olmadı, işte bir maç daha gerekiyor, işte daha pişmesi gerekiyor. Adaptasyon süreci işte biraz gerekiyor, oyunculara biraz zaman tanımak gerekiyor. Artık dönemi bitti. Okan Hoca hep milli takım arasını işaret etti şimdiye kadar.
Hı hı.
Ona da çok az bir süre kaldı. Yani bu kadar kısa zaman içerisinde bu düzelir mi, düzelmez mi onu zaman gösterecek.
Sen bir değişim bekliyor musun?
Çok da fazla zaman yok dediğim gibi ama bir an önce toparlaması gerekiyor.
Hı. Ya milli maç arasında peki hocam yıllarca yaşadın o dönemleri, hep Florya'da antrenman tempoları ayarlandı senin döneminde, ekstra çalışmalar yapıldı, bireysel performanslar fiziksel açıdan birbirine yaklaştırılmaya çalışıldı. Nasıl geçiyor milli maç araları? Çünkü birçok oyuncu da milli takımda olacak zaten.
Evet.
Yani orada Okan Hoca oraya güveniyor ama orada sihirli bir değnek mi olacak? Ne olacak milli arada?
Ya bu fiziksel açıdan hazır olması gereken oyuncular var ama mental olarak da hazır olması gereken oyuncular var.
Hı.
Yani arkadaşlarını ne kadar tanıyorsun, oyun sistemini ne kadar tanıyorsun, işte saha içerisinde yapman gerekenleri, E, ne zaman e, es vermen gerekiyor, ne zaman hızlı oynaman gerekiyor.
Hı hı.
Bunun e, ayarını iyi yaptığın zaman ancak iyi bir takım olabiliyorsun. Bunu milli takım oyuncuları olmadan takıma yerleştirmek kolay değil.
Çok zor. E, as oyuncular olmayacak zaten.
Ve e, milli takım araları da çok kolay geçmiyor diğer oyuncular için. Hani konsantre olma açısından bir e, ve bayağı sert idmanlar da oluyor yani.
Konsantre olma açısından mı diyorsun? Hmm.
Diğerleri milli takımdayken belki maç da oynamıyorlar. Sadece antrenman yapıyorlar.
Hı hı.
Ekstra idman da belki yapma şansları yok ama Florya'da kalanlar çok farklı bir idman yapıyorlar. Çok yükleme oluyor. Belki de yanında da bir iki tane maç alınacak. Maç e, trafiğine, maç temposuna tekrar girmek için veya yeni katılan oyuncuları o şekilde görmek için.
Evet, hazırlık maçı olur. Hı.
Ama milli takım arasını beklemek çok kolay bir süreç değil.
E hocam şimdi biz öyle bir başladık ki programa, öyle bir gidiyoruz ki sanki Galatasaray elenmiş gibi. Şimdi bu oyunu okumaya çalışan insanlar için, oyunun gelişimine kafa yoran insanlar için gerçekten buruk bir sevinç oldu aslında Şampiyonlar Ligi'ne kalmak. E şimdi kaldı Galatasaray. Bir de bardağın dolu tarafından bahsedelim. Uzun bir süre sonra ön elemeler geçildi. Onda biraz U E F A'nın statüyü değiştirmesinin de etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani şampiyon olunca liginizde şampiyonlar yolundan gidip ön elemede çok güçlü takımlarla karşılaşmıyorsunuz. Biraz onun avantajı oldu. Normalde Benfica'lar, iyi Kiev'ler, hani Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye zamanında e, gerçekten sorun yaratmışlardı.
Evet.
Galatasaray geçti ön elemeyi ve kaldı. Şimdi olumlu tarafından gidecek olursak bir kere mali olarak otuz milyon euroya yakın sanırım bir para girişi var. Transfere de çok para ayrıldı. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde olması başarı odaklı hedefi nereye koymalı? İkincilik mi grupta, üçüncü olup Avrupa Ligi'ne kalmak iyi midir? Bundan sonrasını nasıl yorumluyorsun?
Vallahi Okan, Okan Hoca hedefi koydu gruptan çıkmak diye.
Hı hı.
E, tabii Galatasaray'ın başka hedefi olamaz. Ama şu anki durumuyla bu zor gözüküyor. Baktığınız zaman torbalarda gerçekten ciddi rakipler var.
Evet, torbalar da ekrana geldi şimdi arkadaşlar. Siz de bakın, bir hayal kurun.
Hmm. <laughs> Çok da hayal kurmak, kurmamak gerekiyor. <laughs> Rakiplere baktığın zaman.
Birazdan oraya geleceğim gönlünden geçenlere ama bu dönemi nasıl değerlendiriyorsun? Öyle başlayalım.
Ya tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde oynamak herkesin hayali, yani bütün futbolcuların hayalidir.
Hı hı.
Biz de, biz de yıllarca oynadık, katıldık, e, gruplara kaldık, gruptan çıktık işte, çeyrek final oynadık.
Sen çok oynadın. Çeyrek finaller oynadın.
Ama dediğim gibi biz bir takımdık o dönemde, yani yıllarca oynayan, birbirine alışık olan bir takımdık.
Hı hı.
Dolayısıyla onun sıkıntısını şu anda Galatasaray çekiyor. Ama Şampiyonlar Ligi sonuçta Şampiyonlar Ligi'dir. O şarkıyı dinlemek, ben yani dün maçtan önce o seremonide o Şampiyonlar Ligi müziğini dinlerken bile yani tüylerim diken diken oluyor.
Hı.
Tekrar böyle bir koltukta doğruluyorum. <laughs> Sanki ben çıkacakmışım gibi maça. Gerçekten büyük bir olay. Belki bu duyguyu tatmayanlar vardır. Ee, takımda bilmiyorum şu anda kaç kişi Şampiyonlar Ligi'nde oynamadı ama oynadıktan sonra ne kadar fark olduğunu herkes görecektir.
Hı hı.
Yani hem kalite anlamında hem oyun anlamında.
E tabii kadro derinliğine baktığımızda da şimdi gidecek oyuncular da var. Ben biraz Galatasaray'da bu ayrılıkları yeri dolmayabilecek yedekler grubu çıkabileceğiyle yorumluyorum. Yani şöyle diyeyim. Diyelim Mitso gitti, Oliveira gitti ya da Berkan'a teklif geldi gitti. Örnek veriyorum. E yedekte bu sefer yani as oyuncularınız çok iyi olacak ama yedekte kim bekleyecek? Yani bir kadro erozyonu tehlikesi olduğunu düşünüyorum Galatasaray'da. Bazı oyuncular oynamamayı düşünüp hani ben ayrılayım başka bir takımda direkt oyuncu olarak devam edeyim derler.
Yunus gibi.
Yunus gibi. E bu şimdi sence kadroda bir darlık yaratır mı? Galatasaray'ın kadrosu sence yeteri kadar geniş ve derin mi?
Daha dört Eylül'e kadar zaman var biliyorsun Evren. Transfer dönemi şu anda hala bitmiş değil.
Hı hı.
Dolayısıyla e, onun çalışmalarını da yapıyorlardır. Erden Timur, Okan Hoca yönetimi aynı zamanda. Dolayısıyla dört Eylül'e kadar daha zaman var. Şimdi Sergio Ramos mesela e, dünkü maçı seyrettikten sonra imzaya hazır diyorlardı ya, böyle kalemi çıkarmış. Bence kalemi tekrar kapattı ve düşünüyor. <laughs> Acaba bu takımda ne kadar başarılı olurum diye. Yani baktığın zaman gerçekten zorlanan bir Galatasaray var ön elemede.
Evet.
Bir de Molde'ye karşı. Molde dediğin zaman tamam işte Norveç takımı, İskandinavya takımı, işte dirençlidir. Her zaman bir sıkıntı çıkarmıştır diğer rakiplere. Ama e, Molde'ye bakma sen üç iki galip geldikten sonra burada rahat geçmen gerekiyor.
Hele bir sıfır yaptıktan sonra.
Ali Sami bir sıfır yaptıktan sonra hemen çok daha rahat geçmen gerekiyor. Dolayısıyla Ramos'u tabii ki eğer gelirse faydalı olacaktır. Şöyle bir faydası olacaktır. Belki bu kadar kapanmayacaktı Galatasaray.
Hı.
Geriden o takımı biraz daha ileri itecek, o tecrübeye sahip, yani ne zaman geri çekileceğini, ne zaman ileride baskı kuracağını, aynen öyle.
Hı hı. Takım boyunu ayarlayabilir Ramos çok rahat bir şekilde.
Yani o mesafeyi o çok iyi ayarlayan bir oyuncu. Çok iyi tecrübeye sahip zaten. Ama ondan sonra daha kimler gelecek onu bakacağız. Şu anda çok, şu anda kesinlikle bir orta saha bölgesinde sekiz numara olarak.
Peki sence hangi bölgelere ihtiyaç var? sekiz numara. Okan Hoca dün basın toplantısında soruldu iki üç kere. Ne tip bir sekiz numara istediği? Hani Oliveira gibi pasör mü yoksa Partey gibi biraz daha fiziksel gücü üst düzeyde kesici Torreira'ya benzer nitelikte mi? Bu tartışma var şu anda. Galatasaray mesela Angelino'da geldikten sonra Boyd'da olunca biz hep bunu konuştuk ya. Abdülkerim ve e, Nelson yalnız kalıyor. Torreira'da biraz bir iki adım geç kalırsa e, orada çok büyük boşluk oluyor diye. Sence Torreira'ya daha yakın fiziksel kapasitesi üst düzey bir altıya yakın bir sekiz numara mı yoksa ona yakın bir sekiz numara mı gerekir?
Ya işte bu tip maçlarda, daha doğrusu baskı yediğin maçlarda beklerde ne kadar defans önemli olduğunu da gördük burada.
Hı hı. Hep konuştuğumuz konu bu.
Yani evet, yani Boy'da, Angelino'da bence defansif görevlerini iyi yaptılar. Ama işte ileriye yönelik bazı sıkıntıları var. Bence biraz daha ileriye dönük bir transfer yapılması gerekiyor. Yani gole, gole daha yakın bir oyuncu.
Rakip ceza sahasında görülecek bir sekiz numara.
sekiz numara olarak evet, ama orada hem gole yakın olan bir oyuncu hem de Torreira'yı da aynı şekilde tamamlayacak olan bir oyuncu.
Hı hı.
Çünkü Torreira tek başına Şampiyonlar Ligi'ne yetmeyecek bana göre. Orada iki tane altı gerekiyor. Çünkü bazı takımlara baktığın zaman şimdi ya bir City veya ne bileyim bir Barcelona veya <laughs>
Çok bakmayalım oralara.
Biraz da.
Veya yani üst düzey takımlar çıktığın zaman sen sadece Torreira'yla bu işi çözemezsin.
Ben şöyle yapıyorum kağıdı. E tabii.
Takım savunması çok önemli. Ama işte topu aldığında da ileride sana iş yapacak olan oyuncular lazım. Yani dünkü maçta olduğu gibi topu kazandın, e, yan pas, geri pas, yan pas, geri pas.
Hı hı.
Bu seni e, ileriye götürmez Şampiyonlar Ligi'nde.
O bağlantı da önemli hocam. Mesela Mertens bazen o bağlantı oyununda fiziksel durumundan dolayı sanırım. Biraz da bence on numara oynamadığı için kariyerinde. Geçen sene o işi iyi devşirdi ama aslında üçüncü bölgede oynayan bir oyuncuydu Mertens. Hem Belçika milli takımında hem Napoli'de. Biraz geri geldiğinde o etkinliği de azalıyor. Orada bağlantıyı da sanırım Ziyech'le de kurabilir Galatasaray.
Evet.
Yani Tete sağda, Ziyech belki forvet arkası. Çünkü Okan Hoca dün şey dedi basın toplantısında, biz on numara için de arayışımız var dedi. Orada bir koşan on numara istemesinin sebebi şimdi sağda Tete ayağını ister. Zaha önüne ayağını ister. E, Icardi bölgesine ister. Biraz da defans yapma konusunda geri dönüşlerde Galatasaray'ın sorun yaşadığını hoca görüyor ve orada yirmi otuz metrelik boşluklar oluşuyor. Bunu nasıl kapatacak? Koşan on numarayla.
Temaslı, temaslı oyuncular.
Ya da temaslı oyunu seven oyuncu.
<clears throat> Temaslı oyuncu.
O, o eksik sanki Galatasaray.
<clears throat> Aynen, Kerem mesela o tarz bir oyuncu değil.
Hı hı.
Berkan biraz evet ama da çok top kaybı yapıyor.
Evet.
Ee, Oliveira oynadığı zaman o da yumuşak bir oyuncu.
O da sevmiyor temas.
Baktığın zaman teması sevmeyen bir oyuncu. Yani çok zorlanırsın bu şekilde.
Hı hı.
Yani Torreira ne kadar önemli olduğunu biz senden önceki programda biraz konuştuk. Sen dedin sadece Torreira'ya bağlamamak gerekiyor bu olayı.
Hı hı.
Ben de diyorum sadece Torreira'ya bağlamak gerekiyor bu olayı.
Sen her zamanki gibi haklı çıktın.
<laughs> Yok, ondan dolayı değil ama yani dediğim gibi yani orta sahada sen temas oynamazsan işlerin gerçekten çok zorlaşıyor.
Tabii.
Çünkü sürekli hep atak yiyen bir e, moda düşüyorsun.
Hı hı.
O da yani sana yakışır bir futbol değil. Galatasaray'a yakışır bir futbol değil.
E bazen belki on numaradan da vazgeçebilir bazı maçlarda hoca. Şimdi tabii ki bu kağıdı ele almak istemem ama alacağım.
Ya sen dört dört iki, sen iyi bir altı numara bul Torreira'nın yanında.
City gelirse. Hı hı.
Sen dört dört iki de oynayabilirsin.
Ha, yine çift forvet yapabilirsin diyorsun.
Yapabilirsin.
E, mesela bazı maçlarda şu olabilir. Hep konuşuyoruz onu. Mertens oturabilir. Oraya iki sekiz numarayla oynayıp Torreira altı, dört üç üç gibi de konumlanabilir Galatasaray.
Evet, oynayabilirsin.
O zaman belki Zaha ile Tete'nin de etkinliği ya da Ziyech oynarsa iç forvet gibi, iç kanat gibi oynayabilir.
Aynen öyle. Aynen. Sen ileriye topu taşıyamazsan, taşıyamazsan daha doğrusu, o rakip ceza sahasının içine giremezsen ve üçüncü bölgeye giremezsen Icardi'den de faydalanamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Bakambu'dan da faydalanamazsın. Tete'de, Kerem'de. Kerem de şu anda belki biraz baskı hissediyor kendinde.
Niye sence hocam?
Oyuncular aldı, kenar oyuncular, Tete geldi, Zaha geldi.
O bozar mı oyuncunun moralini?
Ee, bozmaması gerekiyor ama e, biraz o rahatlığından alıyor.
Hmm.
Sanki biraz almış götürmüş gibi Kerem'den.
Konforu kaçmış olabilir.
Evet, yani çok fazla iş yapmaya çalışıyor ama yanlış işler yapıyor.
Hı hı.
Bunu önceden de yapıyordu ama bir dönemde gene bayağı bir katkı sağlamıştı.
Hı.
Yine gol asistleriyle ön plana çıktı ama şu an gene geriye giden bir Kerem var.
Hı hı.
Ya bunu sürekli söylüyoruz ama belki seyirciler de bize kızıyor. Ama gerçekten Kerem'in beklentileri ben, bende çok çok daha fazla. Çok çok daha değişik bir beklenti içerisindeyim.
Siz beraber de çalıştığınız için ilk gelişimini de biliyorsun yakından.
Evet. Ama dediğim gibi o topu veya o takımı oraya taşımazsan Ya sana Tete de bir şey yapamaz, Icardi de bir şey.
Hı hı.
Icardi iki kişi aynı anda durmak istedi. Penaltı oldu. İki kişiyi kafa kafaya soktu.
Evet, o çok enteresan iki pozisyondu ya.
İkisi de yani iki kişiyle ne kadar önlem alırsan al, ne kadar önlem alırsan al, bu adamı durduramıyorsun.
Bayağı korkmuşlar. Hı hı.
Bir şekilde kendi ağırlığını koyuyor veya bir, bir noktada işi çözüyor. Gidiyor golünü atıyor, penaltı yaptırıyor. Ama işte bu anlar da bazen olmayacaktır maçlarda.
Tabii.
Oralarda da başkaları sahneye çıkması gerekiyor.
Tam o noktada Bakambu'yu soracağım hocam. Icardi'nin hani bir ara sekti ya, sol arka adalesi biraz çekti gibi sinir sıkışması olmuş. O hoca açıkladı basın toplantısında. O belin üstüne düştüğü pozisyondan sonra sanırım.
Evet.
Hemen şu akıllara geldi. Barış ve Bakambu ısınıyor dendi. Hangisi girse ne olur sorusu ve yeterli mi değil mi sorusu aslında akıllara geldi. Sen evet ama hani kanat olarak girdiler.
İkisi de girdi.
Hani Icardi'nin yedeği sence Bakambu ve Barış ve Halil Dervişoğlu. Üçü de tam ceza sahasının içinde iş yapabilecek nitelikte oyuncular değil de sprinter ya da işte Halil biraz daha gezgin oyuncu diyebilirim hani üçüne de.
Halil daha çok böyle topu tutan, yani takımı rahatlatan bir oyuncu.
Evet, o tipte aynen. O tipte oyuncu gerekir mi?
Bileklerine daha hakim diğerlerinden.
Tabii biraz daha farklı tipte ama hani üçü de ceza sahası içinde değil de biraz daha gezinerek oynayan tipte oyuncular. Çerçeve içinde sence bir forvet tipi gerekir mi Galatasaray'a? Transfer daha bitmemişken söylüyorum.
Bence Bakan bu işi çözer. Yani ceza sahası içinde.
Yeterli mi sence?
Bence yeterli. Yani onun da son vuruşları iyi, hava hakimiyeti iyi.
Hı hı.
Ama top getirmen gerekiyor işte oraya.
Hı.
Bakan bu sen alıp işte topu alıp dönüp de iki kişiyi çalımlayıp gol atarken çok zor görürsün.
Zor.
Onu ancak işte dediğim gibi ortalarla besleyeceksin veya ne bileyim koşusuna pastan cevap vermek zorundasın.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte bu kişiler yalnız kalmaması gerekiyor ileride. Yalnız kaldığı zaman da işte ancak Icardi gibi klas bir oyuncu bu işi çözebiliyor. Başkaları da o hataları yapıyor maalesef şu anda.
Hocam kağıdı aldık elimize. Birinci torbada bir kez daha grafikte ekrana gelsin. Şu takımlar var, saymayacağım. Çağırmayayım kötüyü. Kimi tercih edersin birden? Hadi bir kura çekelim sen. Siz de videonun altına dört takım ya üç takım yazın.
Valla ben şöyle söyleyeyim. Madem ki Şampiyonlar Ligi'ne girdik.
Evet.
Valla yani boğulacaksak da derin sularda boğulalım. Ben City'yi isterim mesela.
Gerçekten.
Gerçekten. Hatta maça da, maça da gitmek isterim.
Hocam bunca yıldır gö- bunca yıldır gönül birliği yapıyoruz.
<laughs>
Programlarda beraberiz. Ben de City istiyorum. <laughs> Hadi, hadi bak.
Vallahi City istiyorum yani.
Ya Guardiola'yı bir kez daha görelim ya.
Olacaksa iyi takımlar olsun.
Ne olur.
Çünkü ya böyle takımlara karşı gerçekten e, zorlanıyorsun.
Tabii.
Çünkü yani favori sensin, üstünlük kurmak zorundasın, hakimiyet kurmak zorundasın.
Hı hı.
Herkes senden farklı bir skor bekliyor, farklı bir oyun bekliyor ama böyle takımlara karşı çok çok daha farklı oynuyorsun.
Çık oyna.
Çok daha konsantre oluyorsun.
Oynayabilirsen tabii.
Oynarsın yani.
Oynar mı hocam?
Oynarsın. Bir şekilde oynarsın.
Peki.
Sen de o kadar tecrübeli oyunculara sahipsin.
Hı hı. Evet. İkinci torba.
O yüzden ben City diyorum. Yani Bayern Münih olabilir.
Hocam ikinci torbadan Real Madrid değil mi? E sen alışkınsın gerçi, seversin Real Madrid'i ama.
<laughs> Yani ikinci torba sanki birinci torbadan biraz daha zor gibi duruyor.
Evet. Beni en çok ikinci torba düşündürüyor biliyor musun? Birden ziyade.
Yani şu anda
Bütün dengeyi UEFA bunu da değiştirdi. Eskiden böyle değildi biliyorsun. iki üç sene önce bu torbaları bir kardılar. İkiden daha güçlü takım gelebiliyor. Eskiden güce göre sıralıydı. Birinci torba, ikinci torba.
evet.
Şimdi iyice karma karışık bir şey oldu. Buradan da U E F A'ya teşekkür ediyoruz bu uygulaması için gerçekten.
Yani e, Oradan da kimi isterim ikinci torbadan?
Kimi istersin?
Yani bir tane ağır yeter ilk torbadan. <laughs> İkinciden belki Dortmund olabilir.
Güzel.
Dortmund, e, Dortmund'da biliyorsun önceden galibiyetlerimiz var.
Güzel seri olur.
Galibiyetimiz var daha doğrusu. Ve Almanya'da oynamak bence Türk takımlar için,
Hocam çıktığınızda bütün tribün Galatasaraylıydı o gün.
evet onu söyleyecektim şimdi ben de. Dortmund'da yani sanki Ali Sami Yen'de oynayacakmış gibi bir maç oynayabiliriz.
Çok acayip bir gün değil miydi? Ben hayatımda öyle bir şey görmedim.
Evet.
UEFA Kupası'ndaki maçta Türk futbol severler Alman arkadaşlarına o bileti bana ver şeklinde biraz baskı yaparak altmış bin <laughs> altmış bin Türk vardı yaklaşık.
Biraz baskı yaparak. <laughs>
Yani abartmıyorum ki görüntüleri bulabilirsiniz.
Vardır.
Bu videodan sonra gidin diğer videoya. O sahaya çıkışta ısınmaya çıktığınızda ne hissettiniz hocam? O Westfalen'de binlerce Türk'ü görün.
İşte yani dediğim yani Ali Sami Yen'de yok tabii ki.
Haberiniz yoktu öyle bir şeyden.
Yani ama böyle olacağını tahmin edebilirdik.
İnanılmaz bir gündü ya.
Yani biraz.
Ama bu kadarını ben hiç görmedim. Hep oluyordu Almanya'da, Hollanda'da falan ama.
Evet. Mesela Leipzig'te de farklı olmaz Leipzig çekersen. O da Almanya'da.
Aynen. Ya bir Almanya diyorsun, oradan bir Almanya gelsin.
Almanya evet. Ben Almanya'dan yanayım.
Üçe ne diyorsun hocam?
Üçte de e, yani Braga tecrübemiz var.
Hmm.
Önceden gruplarda. Milan tecrübemiz var. <laughs> Olabilir yani.
Abi, Abiyat'ı iyi tanırsın.
E, Milan olabilir. Braga olabilir.
Ya bu saatten sonra zaten artık kim gelse Hakan Çalhanoğlu için Inter istiyorum.
Yani evet olabilir.
Madem istiyoruz, isteyelim. Üçten de Young Boys gelsin. Galatasaray en azından Avrupa Ligi'nin devamı için belki. Hani Young Boys gelirse onu...
İşte belli olmuyor buradan.
Ya evet ama hani yine de evet, üç olup devam etmek en kötü.
O şansı yakalıyorsun. Ama dediğim gibi yani kim gelirse gelsin sonuçta onlar da Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazandılar.
Muhakkak tabii.
Dolayısıyla e, kimse burada boş değil, aman şu gelsin bu gelsin diye. Ben dediğim gibi biraz daha sert rakiplere ben burada daha avantaj.
Hocam aynı fikirdeyim. Ben Şampiyonlar Ligi'nde hani lokum gibi kura deniyor ya hani ilk çıktığında.
Aynen.
Hiç onlara şey yapmam, ihtimal vermem.
Konsantre açısından biraz biraz daha konsantre oluyorsun. Daha da konsantre oluyorsun.
Aynen öyle. Büyük takım çıksın.
Farklı çıkıyor. Aynen öyle yani. Kaybedeceksen de böyle kaybet.
Tabii çıkarsın, oynarsın. Ve siz de arkadaşlar lütfen tahminlerinizi yazın. Belki tutturan olur. Tutturana da belki hediyemiz olur. Hocam kolyesini verebilir.
Olabilir.
<laughs> Kaç bölümdür kolye.
Çıkardım mı kolyeyi? Çıkarayım da. <laughs>
E, hocam ağzına sağlık. Varsa eklemek istediğim bir şey yavaş yavaş toparlıyoruz.
Vallahi başarılar dileriz. Diğer takımlarımızı da inşallah gruplarda görürüz.
Hı hı. Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Adana Demirspor'a başarılar diliyoruz.
Ülke puanı, e, ülke puanı yani biz kazandıkça bizim ülke puanımız da artıyor.
Hı hı.
Sıralarımız da sıra sıramız da değişiyor.
Dokuzunculuğa yükseldik bu arada.
Aynen öyle. Dolayısıyla e, ne kadar çok katılım sağlarsak o kadar iyi Türk futbolu için.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir dahaki videoda görüşeceğiz inşallah. Güzel bir Şampiyonlar Ligi sohbeti yaptık. Siz de lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, Şampiyonlar Ligi'ndeki ihtimalleri, torbaları, grup tahminlerinizi lütfen videonun altına yazın. Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz. Aynı şekilde Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a ve Adana Demirspor'a da başarılar diliyoruz. Markaj'a abone olmayı da unutmayın diyelim. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.